Arkadaşlar şimdi size yavruyu göstereceğim, tamam mı? Bakın. Bütün Instagram Reels işte her neyse onları şaşırtacağız. Bakın. Aha. Bakın burada bir sertlik var. Ey, eli korona lelikim da. Gördünüz. Bence orada yavrudur. Kuru şaka maka kafayı yedik bu yüzünden ya. Kardeşim bu nedir böyle? Gece. Sen niye bize bu eziyeti çektiriyorsun? Ha zindan? Zindan da kışık. Zindan bu sene var ya mızrakla beraber vallahi çayırdan yakalarsa öldürecek. Çok namussuzdur. Hadi bakalım. Doğursa da altı Şubat'ta doğuracak. Ya altı ya yedi. Çünkü bugün tam sancısı var yani. Bugün öyle bir sancı tutmuş ki köpeği. Yemin ederim böyle bir şey olamaz. Ne yemek yiyor ne bir şey. Bu hayırlı alamettir. Yani yavrunun geleceği demektir. Dakika ben de gideyim demlik çay içeyim, Allah büyüktür.